Aslında bir tarafta bağ kopartıyor teknoloji ama başka bir yerde ciddi bir bağ da oluşturabiliyor. Ne mesela? Benim dedem televizyona karşıydı yani. Babam cep telefonuna karşıydı. Yani adam karpuz seçtiriyor abi yani yapay zekaya. Sonra diyor ki işte teknoloji çocuklarımızın hayatını mahvetti. Geri gelebilme şansın varken yani bu hatanın seni bu kadar üzmesi niye yani? Niye bu strese giriyorsun? Yani bastın, yanlış yaptın. Ne olabilir ki en fazla? Geriye basıp geri geliyorsun.
Alptekin abi, dijitalleşmenin hızla arttığı bir çağ yaşıyoruz. Bu çağda gerçek insan bağlarını nasıl tanımlarız ve nasıl güçlendirebiliriz?
Yani dijitalleşme insan bağlarını birbirinden ayırıyor ama bağlayan bir tarafı da var ya. Bu şey, o konusu bence çok iyi oldu. Yani o bayağı bir bağlıyor. Yani mesela biz de şirket içindeki gruplarımızda bile o işte şu yönlendiriyoruz ya videoları. Orada bile arkadaşlar basıyorlar işte videoyu bir gruba atıyorlar. Birbirlerine yönlendiriyorlar. Aslında bir tarafta bağ kopartıyor teknoloji ama başka bir yerde ciddi bir bağ da oluşturabiliyor. Ya böyle teknolojiye öcü gibi bakmak da bazı kuşakların problemi bu ya. Bu genetik olarak geliyor yani. Ne mesela? Benim dedem televizyona karşıydı yani. Babam cep telefonuna karşıydı. Ben de işte mesela sosyal medyaya karşı olacağım belki ya da başka uygulamalara karşı olacağım çocuklarım için. Bunun genetik bir faktör olduğunu düşünüyorum ben. Yani bu böyle genlerden aktarılıyor yani. Herkes anlayamadığı teknolojiye mi karşı ya da ona yetişemeyecek kaygısı mı taşıyor mesela. Biz de belki yapay zekanın düşmanları olacağız. Yani ya bırakın yapay zeka da işte insanları bu hale getirdi falan diyeceğiz. Bilmiyoruz. Ama bana göre teknolojinin bir de avantajlı taraflarını da almamız gerektiğini düşünüyorum. Yani gençlerin hayatını ne kadar kolaylaştırdı. Bilgi erişimlerini ne kadar kolay hale getirdi. Bazı şeyleri daha objektif görebilecek şekilde bütün verilere, bütün bilgilere, belgelere ulaşabilme imkanı sağladı.
Hep olumsuz tarafına bakıyoruz mesela.
Yani genel teknoloji eleştiriyoruz abi yani. Diyoruz ki ya teknoloji şöyle yaptı, gençlerimizi tüketiyor ama ne getirdi bize yani? Bir de fayda, yani SWOT analizi gibi yani biraz şey yapmak lazım. Yani böyle bir T cetveli koyup faydaları ve zararları diye yazmamız gerekiyor yani. Faydalar bence zararlardan daha fazla yani. Ya ben kütüphaneye gidiyordum ya işte bir bilgi alayım diye kütüphaneye gidiyordum. Bir kitap arıyordum, ona soru soru bunu yap falan diyordum yani. Sonra bunu bir site açıp girmeye geldi bu. Şu an biriyle konuşuyor gibi konuşup yani emir veriyorum yani bunu bana bul diyorum. Buluyor getiriyor falan. İşte farklı kaynakları da bulmanı istiyorum diyorum falan. Yani oraya geldik yani. Ben kütüphaneye giden çocuktum. Yani şu an bir cihazla konuşan yetişkin haline geldim. Yani bunu teknolojiye borçluyum. Nasıl ben buna kötü diyeceğim ki? Ben teknolojiyle arası kötü olan biri değilim. İyiyim. O arkadaşımıza göre de çok iyi diyorlar ama bana göre orta seviyede arası iyi biriyim. Yani adam karpuz seçtiriyor abi yani yapay zekaya. Sonra diyor ki işte teknoloji çocuklarımızın hayatını mahvetti. <laughs> Nasıl mahvediyor teknoloji çocukların hayatını?
Karpuzu seçtirdim manavda. Manavın suçu ne yani? Değil mi? Adam diyor bir de ben benim manava sordum dedim ya bu karpuz seçtirme işi nasıl gidiyor dedim burada. Manav dedi ki abi dedi ya başımıza iş aldık dedi ya. Her gelen diyor açıyor telefonu diyor karpuzu diyor yapay zekaya seçtiriyor diyor. E dedim sen ne yapıyorsun? Ya diyor sürekli diyor karpuzu diyor bu karpuz olsun veriyorum diyor diyor. E dedim sonra diyor kabak çıkınca da bana getiriyorlar diyor mesela. Kötü çıkınca diyor geliyor. Adam bana diyor ki diyor abi bu karpuz kötü çıktı bu iyi değil diyor diyor. Diyeceğim diyor git onu kendi yapay zekanla görüş ama <laughs> diyemiyoruz işte müşteri diyor. Yani şimdi teknoloji böyle şeyler getirdi. Ya bunlar bizim hayal edemeyeceğimiz şeylerdi abi yani. Star Wars izlerken insanlar saatten biri birbirini görüyor falan diye bayılıyorduk yani o zaman. Ama mesela bunlar gerçek oldu yani. Teknoloji bence gençlerin hayatını kolaylaştırıyor. Onları çok güzel bir hale getiriyor. Biz kıskanıyoruz ya. Biraz yani otuz sekiz yaşındayım ama biraz böyle gençlere ayak uyduramayacak mıyız? Acaba bir şeyi yapamayacak mıyız diye e, endişeleniyoruz yani. O kaygıyı taşıyoruz biraz. Bana göre öyle ya. Yani kullanamıyoruz çünkü değerlendiremiyoruz diye. Bir de diyoruz ya bu çıktı falan. Adam prompt yazıyor. Alıyor görsel yapıyor şimdi mesela. Benim yeğenim yapıyor yani. Adam almış. Bir bakıyoruz ya benim hanım kanmış yani. Diyor ki ya çocuk diyor kaya mı gitti hafta sonu diyor yani. Adam kaya öyle bir fotoğraf yapmış ki müthiş yapay zekayla. Güzel yazmış promptu. İyi uygulama bu. Ben mesela o, o kısmı bilmiyorum. Onun kadar iyi değilim burada. Bize şey geliyor sonra. Bu çocuklar bozuluyor ya eskiden. Bak fotoğrafların bile tadı kalmadı falan. Ne yapsın yani ya? Onun dünyası böyle ya. Böyle bir dünya geliyor. Bizim de buna ayak uydurmamız lazım. Bence teknolojiden korkmayacağız. Bu bizim hayatımızı kolaylaştırmak için icat edilmiş. Teknolojinin çıkış noktası şu. İhtiyaca cevap vermek. Ben hiç unutmuyorum, bir çalışanımız vardı, bir hanımefendi. Bana çocuğunu övüyordu. Ya diyor Alptekin'i bir görseniz diyor, basıyor diyor, oradan oraya çıkıyor falan. Dayanamadım yani, dedim ki ya bak bunu üreten adamlar dünyadaki en aptal insanın kullanabileceği şekilde tasarlıyorlar. Yani senin çocuk bunu kullanıyor diyor, süper zeka falan değil dedim yani. Yani çocuğun bunu iyi kullanıyor diyor, onu süper zeka olarak düşünme. Ya bunlar dünyadaki en aptal insanların kullanması üzerine tasarlanmış. Ona göre yapmış adam. Yani geri tuşunu ona göre yapıyor. Her şeyi buna göre tasarlamış. Ben bazen eşime şey derim yani bir uygulama kullanması gerektiğinde Instagram'dan daha kolay diyorum. Bizim karşılaştırma kriterimiz bu. Diyorum ki Instagram'da e, senin hikaye paylaşmandan, fotoğraf atmandan, Reels videosu çekip düzenlemeden daha kolay bu iş diyorum. O gözle baktığım zaman diyor yani sen bunu söylediğinden beri o gözle bakınca evet bu daha kolaymış diyorum diyor. Korkuyoruz abi, bir yere gir, form indir, onu doldur, buna tık. Korktuğumuz şey var bak, bir hayal etsek o kadar basit ki. Ya bir yere gireceksin. Bak elin altında bir şey, klik, ona basacaksın, ileri diyeceksin. Ve her ileri giden bir şeyin de bir geri tuşu var farkındaysanız teknolojide. Geri gelebilme şansın varken yani bu hatanın seni bu kadar üzmesi niye yani? Niye bu strese giriyorsun? Yani bastın, yanlış yaptın. Ne olabilir ki en fazla? Geriye basıp geri geliyorsun. Sonra tekrar düzenliyorsun. Sen soyadını yanlış yazdın bir yere. Aa, soyadım yanlış yazdım. Tamam bas geriye gel düzel. Bu kadar basit bir uygulama bu ya. Böyle tasarlanmış. Adamlar senden önce düşünmüşler bu soyadını yanlış yazarsa ne olur diye. Her şey düşünülmüş, hazırlanmış. Ya bence cennet gibi bir dünyada yaşıyoruz ama endişeliyiz yani. <laughs> Cennetten endişeliyiz acaba burada. Ya evet ya geri gelebilmiyorum. Geri geliyorsun yani. Basıyorsun tuşa ya. Tuşa basıyorsun. Geri geldin yani. Bastın geldin işte.
Kolay ya. Hata yaptın ne oldu? Formu yanlış doldurdun ne olacak yani? Ya da bir şeyi hatalı yaptın. Mesela kredi kartı bilgilerinizi doldurun diyor. Ve birçok insan böyle bir stres halinde ya. Ya şimdi yine kart bilgisi istiyor falan diyor ya. Bu ne ya? Bu, bu ne kadar zor falan diyor. Ya abi eskiden ne zorluk bu muydu ya? Benim dedem beşte kalkıp Haseki Hastanesi'ne gidiyordu ya. Hatta üçte kalkıyordu. beşte sıraya adını yazdırmak için adam yürüyordu, bir de otobüs yoktu saat gecenin üçünde dördünde. Yani Fatih'ten yani bayağı bir böyle üç, üç kilometreye yakın sahil yolundan kalkıp Haseki'ye gidiyordu yani. Şimdi aynı şeyi bilgisayarda yapan adam böyle yapıyor. Yani biraz geç geldi diye ya diyor ki bu da donup duruyor diyor. Yani ne donuyor ya, adamın kendisi donuyordu yirmi sene önce, otuz sene önce yani. Adamın kendisi donuyordu yani, canlı canlı donuyordu kışın.
Twitter'da da isyan ediyor ya bu.
Ya edebilir belki. Ben o öyle bir dünyada yaşıyor. Evet ama ya ben şunu söylemek istiyorum. Bunun kolaylığına odaklanın. Yani size müthiş şeyler getiriyor. Ya ben çok mutluyum yani böyle bir zamana denk geldiğimiz için. Hatta biz öyle bir kuşağız ki bence bu müthiş bir şans. Yani teknolojiyle ilişkili olan. Ya ben mesela Y kuşağında yer alıyorum. Bilmiyorum varsayımlara göre. Ya biz müthiş bir kuşağız abi. Her şeyi aynı anda gördük yani. Telefonsuzluk diye bir şey gördük. Yani ev telefonuyla başlayan yolculuğumuz ki bazı evlerde o da yoktu. Birçoğumuz onları görmeyen çocuklardık. Öyle bir boyuta geldi ki yani kameraların sadece düğün salonlarında olduğu bir nesildik biz yani. Kocaman kameralar bir abinin elinde böyle geziyor. Oradan buraya geldik. Belki beş yüz yıllık, bin yıllık, üç yüz yıllık bilmiyorum ömrüne sığabilecek şeylerin hepsini aynı anda gördük. Yani bilgisayarın kullanılmadığı, Commodore altmış dörtlerin olduğu, ya disketleri takıp işte o diskleri takıp oyun oynamaya çalıştığımız zamandan yapay zekaya geçiş yaptık biz yani. Bence müthiş şanslı bir nesiliz ya. Bunun kıymetini bilmeliyiz yani. Teknoloji iyi bir şey, kötü bir şey değil.